Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri ilk sorumuz. Bize KLM noktaları vermiş ve 21 Haziran'da güneş ışınlarının geliş açısı ile ilgili olan bir soru. K noktası yengeç üstünde, L ekvator, M ise daha aşağıda. 21 Haziran'da K noktasına dik gelir. 21 Haziran'da K noktasına dik gelir arkadaşlar. K noktasına dik gelen tek bir şık var. O yüzden ilk sorumuz Bursa arkadaşlar. Kolay bir soruymuş. 21 Haziran K noktasına dik geliyor. Ona dikkat edersek cevap çıkıyor. İkinci soru arkadaşlar. Sıvılarda basınç sorusu. Şıklara geçmeden sıvılarda basınç, derinlik ve yoğunlukla doğru orantılıydı. Bunu hemen hatırlayıp öyle geçelim şıklara. Bize 4 farklı diyor. 4 farklı konumda su tabanı vermiş. Bunları hangisinde sıvı basıncı en fazla olur? Sıvı basıncı biliyorsunuz arkadaşlar. Su tabanına olan uzaklık değil, su yüzeyine olan uzaklık. Şöyle bir kap çizersek. Buradayken benim basıncım taban değil, yüzeye olan uzaklık. Burada hangisinde en fazladır? Yüzeye olan uzaklığa bakacağım. Yani beyaz grafiğe bakacağım. Beyaz sütuna. Beyaz sütun burada 3H, 3H, burada 2H, 4H en fazla burada. O yüzden gene cevabım Bursa oluyor arkadaşlar. İkinci soru Bursa. Üçüncü soru arkadaşlar. Bize burada dünyanın 4 farklı konum, mevsimlerin başlangıç tarihini vermiş, konumu vermiş. Kuzey yarımkürede gündüz süresi gece süresinden fazla olur. Bu kelimelere dikkat etmek lazım. Uzar, gündüz süresi uzar, kısalır demesi farklı, fazla olur demesi farklı. Kuzey yarımküre için gündüz süresi burada artıyordu arkadaşlar. Ta buraya kadar burada 12 saat gece, 12 saat gündüz. Ondan sonra burada gündüz süresi daha fazla oluyordu. Ta burada da azalmaya başlıyor ama hala fazla. Burada 12 saat gece, 12 saat gündüz, sonra 12 saatin altına düşmeye başlıyordu. Üçüncü zaman dilimi ve dördüncü zaman dilimi. İlkbahar ve yazın gündüz süresi her zaman daha fazladır. O yüzden üçüncü soru Denizli arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar alçak ve yüksek basınç sorusu. Burada bize bulut vermiş, artı yükselen hava vermiş. Burada hava açık. Ben buna diyerek şöyle yüksek basınç, buna alçak basınç diyebilirim. Buna göre eşleştirmeler, şu maddeler hangilerine gidiyor? Hava sıcaklığı azdır. Hava PR bölgesi. Hava sıcaklığı azdır. Anında şurası yüksek basınç. Alçalıcı hava hareketi ok işaretinden de belli. Yüksek basınç. Hava tanecikleri birbirinden daha seyrektir. Yüksek basınç. Bulut ve yağış olma ihtimali fazladır. Bulut ve yağış olma ihtimali burada görünüyor arkadaşlar. Bu da Tamam. Havanın yoğunluğu daha azdır. Yoğunluk yüksek basınçta fazlaydı, alçak basınçta azdı. R bölgesi diyoruz. 4 ve 5 R bölgesi. 4 ve 5 R bölgesi. Tamam. Cevabımız Adana arkadaşlar. 1, 2, 3 P bölgesi yani yüksek basınç. R ise bu da alçak basınç 4 ve 5. Beşinci soru arkadaşlar bir yüksek ve alçak basınç sorusu. Bize kara ve denizi vermiş. Bu gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı. Kara erken ısınıp erken soğuyordu. Deniz geç ısınıp geç soğuyor. Gece vakti kara erken soğuduğu için yüksek basınç, rüzgar böyle eser. Gündüz vakti de kara erken ısındığı için deniz geç ısındığı için bu da böyle esiyor. Yani R burada yüksek basınç oluyor. Soğuk alan oluyor. Bununla ilgili hangisi doğrudur? Gece saatlerinde kara meltem oluşur. Evet doğru. Gündüz saatlerinde R konumu yüksek basınç yani alçalıcı hava hareketi. Bu da doğru. Gece saati P konumuna göre R konumu yağış daha fazladır diyor. Evet, R burada alçak basınç. R'de yağış daha fazladır. Bu da doğru. O yüzden Diyarbakır 3 maddenin de doğru olduğu şık. 6. soru arkadaşlar. Bize nükleotit, DNA, gen ve kromozom kavramları ile ilgili olan bir soru. Sıralamayı vermiş. En büyük burada kromozom, sonra DNA, sonra gen, sonra nükleotit. Bununla ilgili hangisi doğrudur demiş. Birinci bebeğin temsil ettiği yapı sayıca ne kadar fazla olursa hayır, kromozom sayısının kromozom miktarının sayısı canlıda gelişmişliği göstermez. Birinci maddemiz yanlış. Üçüncü bebeğin temsil ettiği yapı bir fosfat deoksiriboz ve bir organik baz yani nükleotit. Hayır. Bu dördüncü yapı olacaktı. Bu da yanlış. İkinci bebeğin temsil ettiği yapı canlının karakter özelliklerine yani görev birimidir. Evet doğru, cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Dördüncü yapı nükleotit farklı yapı çeşitleri bulunduğu için birbirinden farklıdır. Çeşit aynı. Çeşit değişmiyordu. 4 6. soru arkadaşlar Ceyhan. 7. soru arkadaşlar DNA molekülü ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur demiş. İkinci zinciri şöyle takip edersek ikinci zincir. Arkadaşlar 2'nin karşısına 1 geldiğine göre 4 ile 1 birbirinin aynısı. Burası şöyle takip et. İkinci zincir burası. O zaman bu birinci zincir. Şurada birinci zinciri takip edersem 1. Karşısına 2 geliyor. Karşısına 3 gelmiş. 3 ile 2 birbirinin aynısı. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Birinci nükleotin dizilimi ikincinin dizilimi ile aynıdır. 1 ile 2'nin dizilimi değil, 1 ile 4'ün dizilimi aynıdır. 1 ve 2 karşılıklı geliyor. 2'nin dizilimi 4 ile aynıdır. Hayır. 2'nin dizilimi 3 ile aynıdır. 2'nin dizilimi 3 ile aynıdır. 4'ün dizilimi 1 ile aynıdır. B şıkkımız da gitti. 1 ve 4 nükleotit sayıları, sitozin sayıları ve dizilim 1 ve 4 birbirinin aynısı. O yüzden C şıkkımız doğru. 2 ve 3 demiş. 2 ve 3'teki guanin nükleotit sayıları eşittir. Sitozin ve guanin sayısı, buradaki sitozin buradaki guanin değil. 2 ve 3 birbirinin aynısı. Buradaki sitozin buradaki sitozine eşit olur. 2'deki sitozin 3'teki sitozine eşit olur. Guanin eşit olmaz. 7. soru Ceyhan arkadaşlar. 8. soru arkadaşlar bir çaprazlama sorusu. Burada en başta bize çaprazlamayı vermiş. Çaprazlamada mor ve mor baskın. Bakalım mor baskın, mor ve beyazı çaprazlayıp %50 %50 gelmiş. O zaman bu ikisi kesinlikle bu melez, bu saf çekinik. Bu oluşanlar ikisi de melez. Bunlar ikisi de saf çekiniktir. Bununla ilgili olarak rastgele ben bunlardan seçeceğim. İkinci kuşaktaki fenotipleri hangileri olabilir? Ben yine buradan bir mor, buradan bir beyaz alırsam, mor ve beyazı alırsam birinci şıkkımız gelir. İki tane mor, iki tane melez ben alırsam, iki melezi alırsam ikinci maddemiz de oluşabilir. %100 beyaz. Ben burada iki tane, şu ikisini, iki beyazı kendi içerisinde çaprazlarsam üçüncü maddemize doğru olur. Yani cevap Denizli arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bir çaprazlama sorusu yine. Burada bize bu çaprazlamaları hangilerinin baskın, hangilerinin çekinik olduğunu söylemiş. Bunlarla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Üçüncü çaprazlama hemen mor çiçek ile ben beyazı çaprazlamışım. Burada mor iki karakterli olabilir. Ya saf baskın ya da melezdir. Ama beyaz çekinik, tek bir ihtimal var. Bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Bakalım, beyaz çekinik gen bulundurmaz. Ben burada hangisini moru hangisini alırsam alayım beyazdan tek bir ihtimal geleceğine göre burada bu kesinlikle melezdir. Mutlaka çekinik gen bulundurur. A şıkkımız yanlış. Cevap diyerek ortaya çıktı. Diğer şıklara da bakalım arkadaşlar. İkinci çaprazlamada burada ikinci çaprazlamada uçta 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 çıkmış. Oluşan bezelyenin tamamının genotipi aynıdır. Ben hepsini saf baskın alırsam gene saf baskın gelebiliyor. Bir sıkıntı yok. Birinci çaprazlamada sarı sarı yeşil gelmiş. O zaman bu ikisi melezdir. İki melezi alırsam burada çekinik gelir. İkisi heterozigottur. Bu şıkkımız da doğru. Cevabımız arkadaşlar Adana. 10. soru arkadaşlar bir mutasyon modifikasyon sorusu.
Burada bize hangisi yukarıdaki örneklerden birini teşkil etmez? Yukarıdaki örneklere denk gelmez. Yukarıdaki örneklere bakarsak çevresel etmenler sonucu meydana gelir. Yapısında değişim olmaz. Meydana gelen yavrulara aktarılmaz. Burada modifikasyondan bahsetmiş. Burada cilt kanseri, kanser kelimesi varsa mutasyondur. Cevap Adana. Geri kalan tek yumurta ikizlerinin boyunun farklı olması, kas yapmak ya da burada kraliçe arı ve işçi arı arasındaki farkın gene bunların tamamı modifikasyon. Üçü modifikasyon. Yukarıyı okumasak bile şu üçü modifikasyon. Tek farklı olan burada mutasyon A şıkkı. 10. soru o yüzden Adana arkadaşlar. 11. soru arkadaşlar. Bu bir adaptasyon sorusu. Bu adaptasyonla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Sinek kapan Venüs bitkisi. Burada ne yapıyor? Sinekleri ve böcekleri yakalayıp azot ihtiyacını karşılıyor. Bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Geliştirdiği adaptasyon bitkinin yaşama şansını, tabii ki adaptasyon var, yaşama şansını artırır. Bitki beslenme özelliği bakımından bir adaptasyon, evet geçirmiştir. Adaptasyon kalıtsal değildir. Hayır. Buradaki adaptasyonlar, hatta bütün adaptasyonlar kalıtsaldır. Bu özellik kalıtsal değildir demiş. O yüzden C şıkkımız yanlış. Bitki azot oranı yüksek topraklarda ekilirse çok uzun yıllar sonra bu özelliğini kaybedebilir. Evet, bu özelliği zaten buradaki amaç azot ihtiyacını karşılamak. Öyle bir ihtiyaç karşı olmazsa, topraktan alırsa artık bu özelliğini yitirebilir. Bu şıkkımız da doğru. 11 Ceyhan arkadaşlar. 12. soru arkadaşlar. Yine bir adaptasyon sorusu. Bu buradaki adaptasyon şeyi sormuş bize. Avantaj türleri eşleştirmeyi sormuş. Yaprak kuyruklu gekonun vücut şeklinin yere dökülen yapraklara benzemesi bir kamuflajdır. Bir kamuflaj olacak. Şöyle kamuflaj, kamuflaj 1, 1, 1. B şıkkımız gitti arkadaşlar. Çöl tavşanların kulak ve kuyruklarının uzun olması. Burada bir ısıyı dengeleme söz konusu. Sıcaklık için kazanılan bir adaptasyon. Kuyrukların uzun olması burada terlemeyi artırır, ısı kaybını artırır. Sıcaklık olacak 2. Bütün maddelerde zaten var. Bu şekilde geçtik. Penguen derilerinin kalın yağ tabakası yine bir ısı kaybını önleme. Üçüncü maddemiz de burada. Bu da doğru. Ahtapotların bulundukları zeminin rengini almaları. Bu da bir şeydir, kamuflaj yöntemidir. Bu da bir şöyle 4 kamuflaj.
Hepsinde kamuflaj yine 4, 4, 4, 4. Yılanların çene eklemlerinin çıkarabildikleri için avlarını bütün halde yutabilmeleri. Bu da beslenme olacak arkadaşlar. Beslenme. Bir şıkkımız daha gitti. Beslenme, beslenme. Balıkların bir seferde birden fazla yumurta üreme ile ilgili olan bir. 6. madde üreme. Kirpi balıkların dişlerini etkilemek için, bu da ortak, okuma gerek yok. Kurbağaların uzun dillere sahip olması, kurbağaların uzun dillere sahip olması bir beslenmedir. Bu da burada. Kirpilerin dişleri etkilemek için güzel desenlere sahip dişleri etkilemek, bu da bir üreme ile ilgili olan bir maddemiz arkadaşlar. Üreme ile ilgili olan bir madde. Cevabımız deniz arkadaşlar. 13. soru arkadaşlar. Bir insülin üretimi ile ilgili olan, bir soru. Gen aktarımı sorusu. Bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bu deneyde biyoteknolojik çalışmaları örnek verilebilir. Evet. Birinci maddemiz doğru. Biyoteknolojik çalışmaları örnek olarak verilebilir. Bu deneyde insana ait hücrelerin yeni bir özellik kazanması. İnsana ait hücre değişmiyor arkadaşlar. Sadece ben burada insandaki insülin üretim genini, üretme genini alıp bakteriye aktarıyorum ve daha hızlı bir şekilde insülin üretebiliyorum. O yüzden B şıkkımız yanlış. Deneyde gen transferi sayesinde daha fazla insülin hormonu üretimi amaçlanmıştır. Bu da doğru. Bir canlıya ait genlerin başka bir canlıda aynı işlevi yerine getirebileceği. Evet. İnsan zaten kendi insülin hormonu üretiyor. Eğer bu hormon yetersiz olursa o zaman insülin takviyesi gerekiyor. Bu zamanla ihtiyaç artmış. Bu ihtiyaca binaen biz buradaki insandaki geni almışız, bakteriye üretmişiz, aktarmışız. Bakteride üreme daha hızlı olduğu için, daha hızlı üretebildiği için o yüzden onu 13. soru arkadaşlar Bursa. İnsanda biz yeni bir özellik kazandırmıyoruz. Bakteriye aktarıyoruz. Bakteride kazanılıyor. 14. soru arkadaşlar. Bir bağımlı bağımsız değişken sorusu. Burada kum zeminde oluşan katı basıncının yüzey alanına ilişkisi. Kum zeminde basıncın yüzey alanı. Yani bana burada diyor ki yüzey alanlarını karşılaştır. Her şey aynı. Sadece yüzey alanı farklı olacak. A şıkkına bakarsak ağırlıkları aynı, yüzey alanı farklı. A şıkkı sağlıyor arkadaşlar. B şıkkında hem ağırlık farklı hem yüzey alanı farklı. B şıkkında ben herhangi bir şey karşılaştıramam.
D şıkkına bakarsam tahta zemin, tahta zemin. Yüzey alanı aynı, ağırlıklar farklı. Ben burada ağırlığa bağlı mıdır ona bakarım. Ağırlığı karşılaştırırım. Burada da ağırlıklar farklı, yüzey alanı aynı. Aynı olan bir şeyi karşılaştıramayız. Yüzey alanı sadece burada A şıkkında karşılaştırılıyor. 14. soru Adana arkadaşlar. 15. soru arkadaşlar bir katı basıncı sorusu. Özdeş küpler ile verilen düzenekler bunlarla. Bunların zeminde oluşturduğu basıncın karşılaştırmasını sormuş bize. Bütün küpte her bir küpe biz bir değer verelim. 6 dersek arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kere 5, 30, 30 bölü 1'den buranın basıncına ben 30 diyebilirim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere 5, 30, 30 yüzey alanı 2. Buranın basıncı 15 olur. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 30. 30 bölü 1'den basıncı yine burası 30. 1, 2, 3, 4, 5, 30. 30 bölü 3'ten basıncı 10. Yani 3 en küçük olacak. S ve P aynı olacak. S ve P'nin aynı olmadığı şıklar gitti. Hepsi aynı zaten değil. S ve P aynı. 3 en küçük. 2 de burada aralıkta. Tamam. B şıkkımız sağlamayı da yaptık. Cevap Bursa arkadaşlar. 16. soru arkadaşlar bir sıvı basıncı sorusu. Sıvı basıncına yine şıklara geçmeden önce hepsi aynı ortamda, yer çekiminin bir etkisi yok burada. Sıvı basıncı derinlik ve yoğunluk ile doğru orantılı. Yani H çarpı D, derinlik çarpı yoğunluk. Şöyle H çarpı D. Derinlik ve yoğunluk ile doğru orantılı. Miktar bizim için önemli değildi. P ve R sıvıları farklı cins sıvılardır. Hepsi aynı cins sıvı. Aynı cins sıvı. O zaman A şıkkımız yanlış. Burada da aynı cins sıvı olduğunu biz nereden anlıyoruz? Şu ikisinin sıvı tabanlarının oluşturduğu basınçlar birbirine eşittir. Tüm sıvıların yoğunlukları birbirine eşittir. Hayır. Burada S'nin yoğunluğu diğer P ve R'nin yoğunluğunun iki katıdır. Bu şıkkımız da gitti arkadaşlar. Çünkü basınçlar eşit. Ben bunun yoğunluğuna 1, bunun yoğunluğuna 1 dersem bunun yoğunluğuna 2 derim. 2 kere 1, 1 kere 2, 1 kere 2 hepsinin basıncı 2. P ve P sıvısının yoğunluğu S sıvısının yoğunluğunun 2 katıdır. Hayır. S sıvısının yoğunluğu P'nin 2 katıdır. C şıkkımız da gitti. R'nin yoğunluğu S'nin yoğunluğunun yarısı kadardır. Evet, S'nin yoğunluğu 2, R'nin yoğunluğu 1'di. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 17. soru arkadaşlar bir periyodik tablo sorusu. Yıldız ile gösterilen şey diyor. Element periyodik tablodaki yeri hangisinde doğrudur? Aynı grupta ve üstte bulunan elementler ile farklı element sınıfına aittir.
Burada bir üstte bulunanlar aynı. Metal metal. Burada da ametal ametal. İki şıkkımız gitti arkadaşlar. Bir üstünde bulunan ametal, bir üstünde bulunan ametal ikisi sağlıyor. Ondan sonra A grubu elementi yer bulunduğu periyotta sadece A grubu var. Bulunduğu periyotta burada B grubu elementleri de var. Burada sadece A grubu var. O yüzden 17 Adana arkadaşlar. 17. soru 18. soru yine bir basınç sorusu arkadaşlar. Sıvılarda basınç. Yukarıdaki harflerle diyor gösterilen arazilerde açılan artezyenler kuyularının su kendiliğinden yeryüzüne çıkar. Su kendiliğinden çıkması için su seviyesinin altında olması lazım. Burada P ve S su seviyesinin üstünde, burada çıkmaz ama R ve T su seviyesinin altında. Burada sıvı basıncı bileşik kap mantığıyla düşünürsek burada da kendiliğinden yukarı çıkar. O yüzden R ve T olacak, yani Ceyhan arkadaşlar. 19. soru arkadaşlar bir açık hava basıncı sorusu. Bize burada Torricelli deneyini vermiş. Torricelli deneyiyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Açık hava basıncı ikinci aşamadaki cam boruda oluşan sıvı basıncından azdır. Burada şu an 100 santim daha dengelememiş. Buradaki sıvı basıncı daha yüksek. Sıvı buradan yukarı çıkar. Ne yapar? En son 76'da dengeleniyor. Şu an fazla durumda 76 olunca burada dengeleniyor. Evet, açık hava basıncı daha azdır. Üçüncü aşamada dengelemiş halinde 76 santimlik civanın yaptığı basınç ile açık hava basıncı dengelemiştir, eşittir. Doğru. 25 derecede deniz seviyesinde yapılsaydı 3. aşamadaki civa seviyesi 76'dan daha yüksek olurdu. Zaten deniz seviyesinde zaten şu an deniz seviyesinde yapılıyor ama 0 derece yapılıyor. Ben sıcaklığı artırırsam, 0'dan 25'e çıkartırsam gazlar genişler ve basıncı azalırdı. Basınç azalırsa 76'dan daha aşağıda düşer. Daha az baskı yapar. Daha yüksek olmazdı. C şıkkımız yanlış. D'ye de bakalım. 0 derece deniz seviyesinden daha yüksekte yapılsaydı, daha yükseğe gidersem hava miktarı azalıyordu. Basınç azalırdı. Üçüncü aşamada 76'dan daha düşük olurdu. Evet, 76'dan daha düşük olurdu. D şıkkımız da doğru. 19 Ceyhan arkadaşlar. 20 ve son sorumuz arkadaşlar. Periyodik tablo sorusu. Burada periyodik tablonun ilk 18 elementi bulunduğu kısmı vermiş. Bu kesitler vermiş. Kesitlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş bize. Birinci bölümdeki elementlerin tamamı elektriği ve ısıyı iyi iletir. Yani tamamı metaldir. Ben birinci bölmeyi alıp buraya yerleştirirsem sağlıyor. A şıkkımız doğru.
Dördüncü bölümdeki elementlerin tamamı metal. 4 tane, 3 tane yan yana tamam metal olan hiçbir yer yok. B şıkkımız B şıkkı yanlış, cevap Bursa. Diğerlerine de bakalım. Üçüncü bölümde metal, ametal ve yarı metal bir arada bulunabiliyor. Evet, ben buraya sığdırabilirim üçüncü bölümü. Bu da doğru. İkinci bölümün tamamı ametal bir kare. Ben buraya tamamı ametal yapabilirim. Bu da buraya yerleşir. Bütün şıklarımız doğru. B hariç cevap Bursa arkadaşlar.